Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü günlük videoda yayı anlatacağım. Yine günlük videolarda ne yapmaya çalıştığımdan bahsedeyim. Bu videolar burçları tanımamız için, belli zaman dilimleri için bunları anlatıyorum. Fakat zaman dilimlerini duyumsamak o kadar da basit şeyler değil. Zaman içerisinde belki duyumsayabilirsiniz ama bunlar aslında burçları tanımamız için, onları yakınında olduğumuz zaman, yani o günün içerisinde olduğumuz zaman daha iyi tanırız diye düşünüyorum. Bu yüzden böyle bir video serisi yapmaya çalışıyorum. Yine tabii geciktim, bu üzerinden geçmiş olduğumuz geçen pazartesi ve salı ile ilgili olacak bu söyleyeceklerim. Şimdi yay burcu ne demek? Yoğun incelemelerim sonucunda yay burcunun nüfuz etmek olduğuna karar verdim. Yani şimdi yine zincire bakalım. Önce bir toplumsal ihtiyaç vardı. Daha sonra ona teslim olduk Akrep burcunda. Şimdi de artık o teslimiyetin bir ödülünü alıyoruz yay burcuyla. Bu ödül de topluma nüfuz ediyoruz. Topluma daha önce kendini ifade etmek diyordum buna yay burcu için. Kendimizi gösteriyoruz. Vitrin gibi. Orada o şekilde varız. Topluma enjekte oluyoruz. Nüfuz ediyoruz. Bunun tabii ki olabilmesi için yani kalbimizde nasıl bir şey hissediyoruz? Coşku hissediyoruz. Neşenin ötesinde bir coşku hissediyoruz. Ve bu coşku bizi toplum karşısına çıkmaya itiyor. Zaten Yay burcunun fevriliği de buradan geliyor. O enerji seni resmen sahneye atıyor. Galaksinin merkezindeki kara delik nasıl bizi Akrep burcunda çekiyordu? Artık çekmeyi bitirdi ve ittiriyor arkadan ve muazzam bir süratle ittiriyor ve biz bir anda kendimizi toplum sahnesinde buluyoruz. Kendimizi orada gösteriyoruz, ifşa ediyoruz. Şimdi mesela Yay burcunun gerginliğine bakarsak yine bu kendini ifade etme zorunluluğu. Yani nüfuz etmeliyiz, katılmalıyız topluma. Katılmazsak gerginlik oluşuyor. Hani o gerginlikle birlikte itiyor o gerginlik bizi ve toplumun içerisinde kendimizi gösteriyoruz. Bu günlük videolarda anlattığım şeyler ruh noktası deneyimiyle alakalı. Yakın zamanda bununla ilgili yapmış olduğum yazılımın linkini paylaşacağım. Oradan girip siz de dakika dakika nasıl bir etki hissedeceğinizi oradan görebileceksiniz. Sanırım yine bu kadar. Abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.